Yani aldığınızla sattığınız arasındaki fark olumsuz olarak gittikçe büyüyor. Bu model iflas etti. Ondan sonra baktılar Aralık'ta, iki bin yirmi bir Aralık'ta kur kontrolden çıktı. Onun üzerine çok ağır bedeller, gelecek nesillere ağır bedeller ödeterek bu ucube kur korumalı mevduat sistemini çıkardılar. Doğru politikaları yapmayınca, bir kez yanlış yapınca ikinci ki yanlışı, üçüncü yanlışa zorlandılar. Ve o yanlış silsilesi buraya kadar geldi. Şu an sizin bahsettiğiniz faiz olayı şu. Bakın, Merkez Bankası bir faiz belirliyor, politika faizi. O faiz esasen bir servet transferinin aracı oluyor. Ama netice itibariyle gerçeklikten kopuk. Sürekli değişen kurallar var. Şu an ne var? Eğer siz yandaş bir şirket değilsiniz, yüzde on üçten on dörtten borçlanabiliyor musunuz? Herkes isteyen o krediyi bulamıyor. Bulamıyor. E bankalar yüzde yirmi beşte otuzda para toplarken yüzde on üçte nasıl kredi versinler? Netice itibariyle ülkede çok ağır bir enflasyon var. Kendilerinin yarattığı bir enflasyon. Türkiye'deki enflasyon yüzde doksandan fazla Türkiye'nin kötü politikalarındandır, dünya yüzünden değildir. Ve onun sonunda da yaratılan çok büyük bir servet transferi var. Sürdürülemeyecek bir ekonomi politikasını seçime kadar vatandaşın gözünü boyamak için sürdürmeye çalışıyor. Çok büyük bir tahribat yapılıyor şu an Türkiye'de. Türkiye'deki hiçbir fiyat serbest piyasa koşullarında oluşmuyor. Bu ne demek? Şu an adı konmamış bir sistem var. Bu kur meselesini, döviz meselesinde bir tür sermaye kontrolü var, adı konmamış. İşte şirketler döviz almak istediği zaman yok, alamazsın, yasak, ya da bankaya baskı, bankaya baskı etmezse şirkete baskı. Ee, şimdi ne olacak o zaman? Şimdi on dört Mayıs akşamı vatandaşlarımız gittiler, oylarını kullandılar. Sabah uyandı herkes ve gün gibi bir şey ortada. Bizi ne tablo bekliyor onu tahmin etmemiz lazım, ona göre de hazırlanmamız lazım. Değişik tablolar olabilir tabii, değişik senaryolar çalışmak lazım.
Evet.
Şimdi faiz politikasının sorunuz oraya bakın. Şu an biz arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Tabii ki çok uyumlu takımlar kurmak zorundasınız. Dünyadaki en iyi yetişmiş Türkler kimse bulup getirmek zorundayız. Şu bu parti meselesi değil bu. Bizim amacımız her gelecek pozisyondaki arkadaşın en liyakatli yapı, işini en iyi yapacak insan olması lazım. Şimdi öyle bir kadroyu kurduğumuzu düşünüyorum. Şimdi bundan sonra kurumları biz hızla yapılandırmamız lazım. Türkiye'de genelde herkes kendine demokrat oluyor. Yani ya ben iyi huylu diktatör olacaksam olayım eğilimi var maalesef. Öyle bir şey kapılmayacağız. Şimdi biz, ben sonuçta siyasi bir rolüm var. Bürokrat olmayacağım. Benim görevim bu bürokrat arkadaşları siyasi baskıdan korumak ve kurumları çalıştırmak.
Biz şu an faiz politikasının nasıl yapılması gerektiği konusunda hemfikiriz. Doğrular bilim neyi gerektiriyorsa o, şartlarına göre, senaryolara göre. Şu an biz şunu yapacağız diyemeyiz çünkü şartları bilmiyoruz geldiğimiz zaman ne oluşacak. Ama olduktan sonra bu arkadaşlar göreve geldikten sonra faiz politikasını BİLGE Yılmaz belirlemeyecek. Ya da bakan kimse o da belirlemeyecek. Ben bakan olmayabilirim, başka bir arkadaşımız o bakanlıktadır. O da belirleyemeyecek, belirlemeyecek. Çünkü uzun vadede yapılması gerekenleri bürokrat arkadaşlar yapar. Merkez Bankası'nın görevidir politikayı belirlemek, faiz politikasını belirlemek. Tabii ki siyasal iradeyle uyumlu çalışmak zorundalar. Orada bir birliktelik var.